Sevgili dostlarım, selamlar. Bir önceki dersimizde helikopter oyunumuzda e, burada biz e, mermi sınıfımızı, yani bullet class'ımızı oluşturmuştuk. Ne yaptık bullet class'ı içerisinde? E, bir mermi şeklini e, oluşturduk. Merminin boyutunu belirledik. Merminin hareket hızını belirledik ve mermiyi ekranımızda e, background'da oyun çalışırken çizdirmeyi sağlayacak fonksiyonu yazdık. Zaten şurada e, merminin rengi ve hızını da genel ayarlar bölümüne tanımladık. İşte black dedik, R G B formatında siyah bir renk olduğunu bu değişkenin, enum'ın ve bununla beraber e, bullet speed'ini de on e, birim hıza sahip olduğunu, mermi hızının enum olarak belirttik. Bu tip değişkenleri enum diyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı enum dedim. Şimdi e, bu dersimizde artık şimdi biz e, burada mermi class'ını oluşturduğumuza göre helikopterin içerisine gidip shoot özelliğini ekleyebiliriz. Yani mermi ile ateş etme. Örnek veriyorum, space tuşuna bastığımız anda e, bu merminin hareket etmesiyle alakalı işlemi yapabiliriz. Bunun için bu derste mermi class'ının içerisinde bir fonksiyon oluşturacağız. Bu fonksiyonumuzun ismi speed. Bir de e, ufak bir bilgi vermek istiyorum. E, fonksiyonları oluştururken lütfen e, Python'da hizalı olmasına dikkat edin. Bu önemli uyarıyı da yaptıktan sonra metodumu tanımlıyorum. Def shoot isminde, yani shoot isminde bir metot tanımlıyorum. Self dedikten sonra burada arkadaşlar şimdi mermi hakkı kontrolünü sağlayacağız. Çünkü biz kurgumuzda ne demiştik? Mermi her seviye arttıkça azalacaktı arkadaşlar. Self nokta bullets diyorum. Bullets. Bullets dedikten sonra burada biz self nokta max diyoruz. Alt tire bullets diyoruz. Bu sayede biz e, mermi hakkımızı şöyle mermi hakkımızı kontrol ediyoruz. Şimdi diğer işlem burada bullet değişkenini tanımlamak. Bullet dedim. Bullet dedikten sonra arkadaşlar biz e, bullet class'ımıza erişeceğiz. Bakın, bir önceki derste yazdığımız class'a burada erişim sağlıyoruz bu değişken içerisinde.
Şurada bullet class'ını çağırdık. Bullet class'ını çağırdıktan sonra self nokta rect deyip çizdirme işlemini gerçekleştireceğiz. Center x. Center x de x koordinatında e, merkezi konumda e, bu e, bulletin, merminin çizdirilmesini sağlıyor. E, bununla beraber self nokta rect deyip center y dersek e, bu sefer de y koordinatına göre merminin e, çizdirilmesini sağlayacak. Diğer yapacağımız şey yeni merminin e, listemize eklenmesi. Yani biz her seviye atladığımızda kalan mermimizin üstüne bir de e, tabi sayısı azalarak mermi ekleniyordu. Bunu eklemek için burada self nokta bullets diyoruz. Nokta append. Append arkadaşlar, biliyorsunuz ki e, Python programlama, yani bu eğitim serimizin e, başlarında listeler konusunda bahsettiğimiz bir modül. E, listenin içerisine eleman eklemeye yarıyor append e, fonksiyonu. Burada bullets'i, yani mermiyi ekleyeceğimi söylüyorum. Bu da yeni mermiyin mermiyi listeye eklememizi sağlayacak. Sağlar diyelim. Son olarak e, her seferinde mesela biz ateş ettiğimizde mermi sayısının azalması lazım. Bunun için de self nokta max alt bullets diyorum. Bullet dedikten sonra x eşittir bir dediğimiz zaman e, her ateş ettiğimizde mermi sayısı toplam mermi miktarından bir eksiltilecek. Bu sayede arkadaşlar biz e, shoot özelliğimizi helikopterin içerisine tanımladık. Yani yapmamız gereken bütün kontrolleri e, yaptık ve özelliklerimizi tanımladık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.